Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim, sizlerle. Bugün katmer yapacağız. Güzel. Ben hamurunu mayaladım önceden. Burada 1 kilogram un var, bir tane yaş maya var, yarım çay bardağı zeytinyağı var, tuz var, bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı da şeker var. Ilıktan biraz daha sıcak suyla yoğurdum. Biraz yumuşak yoğurdum. Çok da güzel oldu hamurumuz. Bunu yapacağım şimdi. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ben bir yemek sever olarak hamur işi, yemekler hepsini çok severim. Şimdi şuradan bir miktar alacağım. Şimdi söndürüyorum. Mayasını şöyle. Şuraya bir miktar alıp açacağım. Biraz normalden yumuşak yoğurdum. Ona göre siz de öyle yapar ayarlarsınız hamurunuzu. Mayalı da yapıyorum, mayasız da yapıyorum. Bu sefer mayalı yaptım. Şöyle böleyim. Bu sefer mayalı yaptım. Bir de mayasız yaptığımda ayrı göstereceğim. Tavama göre ayarlayacağım. Tavanız büyükse ona göre ayarlarsınız. Pazılarınızı şöyle yaptım tavama göre. Evet. Şimdi bunu açacağım. Ona göre de arasına yağ süreceğim. Güzel olacak. Tavama göre ayarlayacağım. Siz de tavanıza göre ayarlamanızı yaparsınız.
Yağımızı sürüyoruz. Ayçiçek yağı sürüyorum. Siz istediğiniz yağdan sürebilirsiniz. Yağlı. Güzel oluyor katmerimiz. Katlayacağım böyle. Tekrar süreceğim. Şimdi böyle de katladıktan sonra tekrar açacağım. Kahvaltılarınızda, özellikle çay saatlerinizde, günlerinizde, her şeyde çok güzel olur. Böyle açarken yağı çıkıyor. Bir şey olmaz. O zaten hamura yapışır. Bu kadar iyi. Benim tavama göre. Arkadaşlar yaptım. Şimdi pişiriyorum. Mayalı mayasız yapabilirsiniz. Bir pişsin, ona göre çevireceğim. Katmer de ayrı bir güzel oluyor tabii ki. Arkadaşlar şimdi çevireceğim. Tekrar bir daha çeviririm. Misler gibi kokuyor. Ama burada olsaydınız. Çok da güzel oldu. İnce yaptım. İncecik, yağlı. Üzerine ayrıyetten tekrar isterseniz yağ sürebilirsiniz. Tereyağı veya herhangi başka bir yağdan isterseniz. Öneri olarak söylüyorum.
Şöyle bir deneyelim bakalım çevirebilecek miyiz? Hop. Oldu sanırım. Bir denedik. Çevirebildik. Şöyle bir daha deneyeyim arkadaşlar. Demin. Evet. Döndürdük sanırım. Bu oldu. Bunu alıyorum. Diğerini de pişireceğim. Şöyle güzel oldu. Mis gibi duman üstünde. Diğerini de pişireyim. Arkadaşlar oldu. Misler gibi. Şimdiden afiyet olsun. Yağ sürebilirsiniz. Dilerseniz biraz daha ekstra olarak. Harika oldu. Kat kat. Şöyle gösterebilirim. Mis gibi kat kat oldu. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olun, beğenin, bildirim zilini açmayı unutmayalım ki diğer tariflerimiz size gelsin. Yorumlarınız da çok önemli. Çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Diğer tariflerde görüşürüz.